Merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte intro oluşturacağız. Introyu giriş videosu olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bunun için ücretsiz olan bir platform, Renderforest diye bir platform var, bir web sitesi var. Bununla intromuzu oluşturacağız. Öncelikle Google arama motoruna Renderforest yazıyoruz. Evet, karşımıza çıkan siteye tıklıyoruz ve karşımıza kullanımı basit olan bir site çıkıyor. Arkadaşlar burada oturum aç seçeneğini aç, açmanız gerekiyor. Burada Google'la ya da Facebook'la yeni bir kullanıcı oluşturmak için bir tanesini kullanabilirsiniz. Google'ı açıyorum. Burada bir Google hesabınızı açıyorsunuz, oturum açmış oluyorsunuz. Kullanımı gayet basit olan bir etkinlik. Google hesabımı açtım. Ben artık Google'la Renderforest sitesine giriş yapabildim. Şimdi arkadaşlar sizden istediğim bir intro, YouTube introsu. Şurada YouTube introları var. Bakın tümü animasyon videoları, introlar, slide gösteri, sunumlar, müzik görselleştirmeleri. Farklı güzel bir site, yani güzel içerikler var. Bunu kurcalamanızı istiyorum. Ee, hemen hemen diğer kullandığımız Web iki nokta sıfır araçlarına çok benziyor. Ücretsiz kısmı da gayet e, dikkat çekici. Şimdi introlar, logolar e, bölümünde YouTube introlarını tıklıyorum. Şimdi buradan beğendiğimiz bir introyu seçeceğiz. Biz burada e, eTwinning'de proje intromuzu hazırlamamızı iste- istiyoruz. Mesela patlayan cam logosu. Güzel. Bir taneyi seçtim. Seçtikten sonra şimdi oluştura tıklıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi intromuza e, resim eklemek için bu özelliğin aktif olması gerekiyor. Tamamen kullanımı bize ait değil. Biraz kısıtlamalı kullanım var. O yüzden resim ekleme alanı kendi otomatik veriyor ve bize ne eklemem gerektiğiyle ilgili e, içerik bağlantı hakkı veriyor. Şimdi ben buradan resim eklemek istiyorum. Yükleye tıkladım. Ben proje, projelerimizde, eTwinning projemizde kullandığımız bir e, logo birincisini kullanmak istiyorum. Projemizin introsu olacak çünkü bu. Logo birincisini seçtim. Logo birincisiyle ilgili bana fotoğrafı yükleme izin verdi. Yükledim. Ama şu an bu fotoğraf burada e, şu beyaz çerçeveli olan kısma kadar izin veriyor. Yani dışarıda kalan yer görünmeyecek. O yüzden sığdır diyebilirsiniz. Ya da kendiniz fotoğraflarda büyütme, küçültme yapabilirsiniz. Burada artı işaretiyle ya da mercekle tutup sürükleme gibi işlemlerinizi yapabilirsiniz. Fotoğrafımızın boyutu bu kadar. Tekrar sığdıra tıkladım. Tamamlandı diyorum.
Burada Your Tagline Here diyor. Buraya etiketimizi yazıyoruz. Projemizin adını yazalım. I am Meeting Web iki nokta sıfır. Evet. Stiller bölümü var. Burada beğendiğiniz stillerden bir tanesini seçebilirsiniz. Yazı tipi stillerinden. Bu adımı atlayalım. Müziksiz bir intro olduğu için bize müzik bölümünü atlattırdı. Evet arkadaşlar, bu müziği projeme ekledim. Ön izleme bölümüne geldim. Şimdi ücretsiz ön izlemeyi açayım. Bunun için bir projemin düzenlemesi gerekiyor. İşlemesi gerekiyor. İşledi. Biraz uzun sürebiliyor. Burada müziği işleyecek. Video formatına çevirecek. Evet, aktarımı bitirsin. Birlikte bakalım. Evet arkadaşlar, videomuz hazır. Hemen göstereyim. Evet. Videomuz bu şekilde. Üzerine sağ tuş yapıyoruz. Video olarak kaydet diyoruz. Videomuza kendi ismimizi verebilirsiniz. Patlayan cam logo gösterimi. Kaydete tıklıyorsunuz. Boyutu çok küçük. Sonra bana WhatsApp'tan gönderirsiniz. Ben yüklemesini yaparım.